Bir devin parçası olabilmek hepimiz için bir mutluluk.
Gurur verici. O otobüsü burada görmek de bize ayrıyetten bir gurur veriyor.
Hem yerde hem gökte yıldızlarımız olduğu belli olacak yani.
Özellikle 100 bininci aracın Travego olması müthiş bir duygu.
Bizim için çok çok önemli. İnşallah daha nice nice yüz binler olur.
Dile kolay. 55 yıl. 70'ten fazla ülkeye ihracat. Göz bebeğimiz, amiral gemimiz, Travego'muz, 100 bininci otobüsümüz ve yurt içi müşterimize teslimata hazır.
Nasıl şu anda 100 bininci araç gelmesini heyecanla bekliyorsak giderken de aynı heyecanla uğurlayacağız o aracı da.
Global çaptaki en büyük otobüs fabrikamızda, yani Hoşdere fabrikamızda 100 bininci otobüsümüzü üretmenin mutluluğunu yaşıyoruz. 100 bininci otobüsümüz efsane Travego Black Edition. Müşterimize ve pazarımıza hayırlı olsun.
Çok değerli bir gün, çok mutlu bir gün. Bugün 100 bininci otobüsümüzün önündeyiz. Dile kolay, tam 100 bininci otobüs. Bu anlamda emeği geçen imalattaki tüm arkadaşlarımıza, bu noktaya bizi getiren değerli müşterilerimize, araçlarımızı kullanan şoförlerimize, yolcularımıza, bizi tercih eden yolcularımıza bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum.